Aşağı yelden çıktı bayrağın ucu,
Belinde
de sallanır çevrenin ucu. Sen benimsin, ben senin elin gücü. Var git dolan, var git asker olmuşsun. Köylünün diline destan olmuşsun. Aşamadım karlı dağın ardını, çekemedim şu ellerin kahrını. İnme turnam inme sonsuz göllere. Ben gidersem sen kalırsın yerlere.
Evet değerli izleyicilerimiz, Osmanlılar Köyü'ndeyiz. Aşağı Karşı Çeşmesi'nin başına geldik. Tarihini köylü de bilmiyor, ben de bilmiyorum. Tarih kitaplarına baktım, onlar da bilmiyor. Sen nereye gittin? 2 dakikada rotayı değiştirdi. Geliver şöyle. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi müthiş bir çeşme. Ortam biraz karanlık. Tam bir ecdat çeşmesi. Şöyle başına doğru geliyoruz. Öncelikle su gibi aziz olun derler. Suyun başındayız.
Evet.
Evet şöyle bir o meşhur
Böyle bir çalkalarız.
çalkalayalım. Dön şöyle bir görsün anne.
Bu çeşmeden böyle bir herkes hayvanı sulamaya gelen, çeşmeye su doldurmaya gelen illa ki bundan içip de girmez.
Dön görsün. İç bakalım. Ver bakayım ben önce içeyim.
İçmeden sonra gel.
Önce misafire su küçüğün su büyüğün.
Buyurun. Evet, tabii. Buyurun.
Su küçüğün söz mü? Neye iyi geliyor bu?
Bu baksana ağzını falan yemiş gitmiş taşlara, romatizmelere, her şeye iyi geliyor bu.
Böbrek taşı düşürüyor mu?
Düşürüyor. Bu çeşme her şeye iyi geliyor.
Baş ağrısına, diş ağrısına, göz tansiyonuna, akciğere, karaciğere, kalbe, pankreasa, romatizmaya, kemik erimesine, baş dönmesine, koronavirüse.
Her şeye. Yani işte evet. Her şeye gelir. Evet. Evet, evet. Evet. Öbür gün de olsa biz hiç böyle hayvan sekiz sekiz ve değerimiz nasıl da oynadık. Bunları içiyoruz da ondan onun böyle oldu.
Ondan oynuyorsun.
Tabii canım.
O zaman burada yanımızda bir tarih var. Tarih nereye gitti? Nereye gitti?
Uçtu.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya ufak tefek ikide bir kayboluyor. Gel annem şuraya. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. 85 yaşında. Bu su nedir? Gel anne sen de gel. Bir anlatın bu su nedir ya?
Yazın soğuk olur, kışın sıcak olur.
Bak sımsıcak.
Evet ya bak kış ayında samimi söylüyorum. Abi bildiğin duş alabilirsin yani.
Evet.
Evet özellikleri.
Ama bak yazında buna elini sokamazsın.
Serin olur suyu.
Çok serin olur.
Serin olur suyu, serin.
Buzdolabından
O zaman mübarek bir su.
Evet. Eskiden burada gelinler oldukları zaman buraya yağ sürmeye gelirlerdi her zaman.
Ha bak yeri falan bellidir. Bak.
Yer falan belli.
Yağ sürmeye.
Evet.
Niye sürerlerdi yağ?
3 gün oldu mu öyle sürerlerdi.
Evlendikten 3 gün sonra gelin buraya yağ sürmeye gelirdi.
Ha. Ha.
Ne, sen de yağ sürdün mü buraya? Senin yağ nerede?
Sürdüm tabii. Bir altta.
Ha? Hani göster, nereye sürdün yağ?
Ne bileyim ben şuralara sürdüm bir yere, bilmiyorum.
Allah Allah. Evet değerli dostlar, bak gelinler buraya yağ sürmeye gelirlermiş.
Erimiş geçmiş. Bak.
Gördüğünüz gibi yağ da ama
Burada bir de bak tarihleri falan vardı ama silinmiş gitmiş bak. Birkaç senesinde olmuş bu buralar bak.
eyvallah.
Tabii.
Değerli dostlarımız, Osmanlılar köyüne gelirseniz, Balıkesir'e, Sındırgı'ya gelirseniz mutlaka bu tarihi çeşmeden mutlaka su için.
Evet.
Çünkü gerçekten bak kış ayı olmasına rağmen su sıcak, yazında serin akıyor. Doğru mu?
Serin, serin akı doğru.
Su gibi aziz olsunlar.
Ha, doğru.
Eyvallah. Sen?
Ben de yaptım, aynen nenenin yaptığı gibi. Ben de içiyorum şu anda.
<laughs> İç bakalım hadi. İç bakalım hadi.
İlle bir de bu suyu içmezden sonra duramayız.
Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet değerli izleyicilerimiz, hikmetine sual olunmaz. Osmanlılar köyündeki bu tarihi çeşme kışın sıcak, daha doğrusu ılık, yazınsa soğuk akıyor. Çok enteresan değil mi? Allah'ın hikmeti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.